Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir sabah, huzurlu bir sabah, mutlu bir sabah olsun diyorum. Bugün neşeli, özgüvenli, huzurlu, sakin, uyumlu, dengeli bir gün olsun ve ben bu dengeye ayak uydurayım. Hep beraber amin diyelim, güzel bir güne başlayalım. Can dostlarım, güne özel sabaha güzel bir kahve yorumu ve bu tamamen abonelerime niyetli olduğum bir yorum. Eğer ki enerjilerini gönderirsen, eğer ki videoyu sardırmadan izlersen, sonuna kadar izlediğinde sağlık, aşk, huzur, para, mutluluk, iş, kariyer, yakın gelecek, olası gelecek, çocuklarım dediğin güzel bir yorum, sana uyan pek çok şey olacak diyorum. Hadi bakalım, sen de niyetlerini, dileklerini gönder. Sana özel ve güzel olması için. Ben de senin için harf seçmek istiyorum ve hep beraber harflerle uyumlanmak da istiyorum. Sen de niyetlerini, dileklerini seçerken sıra harfte. İlk harfim Konya'nın K'si, Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, Manisa'nın M'si, Yozgat'ın Y'si, I, I, J harfi diyorum. Bunlar birer genel bakımdır. Özel danışmanlık değildir. Bireysel yani özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsin. Gerek randevular, gerek detaylar hakkında asistanımdan bilgi alabilirsin. Sana özel, sabaha güzel gelsin diyorum. Şöyle de fincan görselini seninle paylaşmak istiyorum.
Ben zamansız zamana niyetleniyorum. Verdiğim tarihleri izlediğin zamana denk getirebilirsin. Önümüzdeki birkaç gün, bu birkaç gün içinde değişken bir mod içinde olacağını görüyorum. Yani günün keyifli geçerken, günün heyecanlı geçerken birden moralim bozuldu. Bunun sebebine baktığımda hiçbir sebep olmadığını, bunun tamamen geçmişten gelen sıkıntılardan kaynaklı psikolojik baskılardan olduğunu görüyorum. Ve e, bu süreç sadece e, keyifli ve heyecanlıyken birden moralinin bozulması değil, bu ruh hali uyurken uyanma, ağlarken gülme olarak da gündeme gelebilir. Bu süreçte dinlenmen için kendine vakit, sana iyi gelecek, kendini mutlu edecek, kafanı dağıtacak şeyler bulmalısın. Yani bu süreçte bu durumdan, bu ruh halinden kurtulmak için elinden geleni yapmalı, enerjini yükseltecek şeylere yönelmelisin. En çok hoşuna ne giderse onu yapmalısın. Hepimize fikir olsun. En çok hoşuna giden ne? Seni dinlendiren ne? Yorumlara bir yaz bakalım. Hobilerin mi diyelim? Mutlu olduğun şeyler mi? Kimisi oynamaktan, kimisi yalnız kalmaktan, kimisi yüzmekten, kimisi balık tutmaktan, kimisi kitap okumaktan. Sen de tarafını seç ve yorumlara sabitle. Uzun süredir istediğin şeyler var. Hayalini kurduğun şeyler. Ama bu konuda ciddi bir adım atmak için önemli gelişmeler yaşayacaksın. Ama ben senin yaşadığım e, yalnızlık artık canıma tak etti. Ben ilişkiye başlama ya da ilişkimin devamı konusunda karar istiyorum diyorsan, bu konuda senin için en hayırlısı olmasının biraz daha vakti olduğunu, zamanı olduğunu söylüyor benim bakımım. Bekleyeceksin ama beklediğine değecek.
Bir kişiyle aran bozuksa bu bozukluk bir başka kişiye de, yani sevdiğin, saydığın, önem verdiğin kişiye de yansıyacak. Sanki böyle onunla da aran bozulabilir. Karman çorban bir şeyler, aranıza mesafe girmesi. Biraz hasetlik mi, kıskançlık mı desem. Ama sonuç bu konunun verdiği bir kızgınlık, bir sinir, bir üzüntü, bir neşesizlik gözüküyor. Aslında anlam veremediğin, bu olayları çocukçu düşünceler olarak gördüğün, çocukçu hareketler olarak gördüğün bir dönem. Ama daha sert çıkarsan, daha sert davranırsan bu kişilerle arana mesafe daha fazla girebilir. Son zamanlarda içindeki sıkıntı, maddi sıkıntı, maddiyatla ilgili gelecek kaygısıysa, inan bana, inan bana düzelecek. Zaten hepimizin zaman zaman bu tarz sıkıntılarının içinde bulunduğunu bilelim. Sen de bu süreçten geçiyorsun. Sabırlı ol. Düzelecek can dostum. Birçok insana değer vermişsin. Bu zamana kadar verdiğin değer olmamış. Birçok kişinin isteklerini yetin, yerine getirmişsin. E tabi bu durum böyle olunca da, bu hal böyle olunca da içten içe yorulmuşsun. Yorulmuşsun ve her şeyin iyilik üzerine olduğunu görüyorum. Böyle iyiliğine karşılık sıkıntı, zarar gördüğün insanın içinde, isminin soyadının içinde Edirne'nin N'si, C ya da Ç harfleri varsa sana zeytin dalı uzatacak. Ve diyebilirim ki bu kişiyle en kısa sürede barışma yaşanacak. Niyetin kariyerse, kariyerinde yükselişe gireceğin bir dönem bu konuyla ilgili güzel günlerinde yakında olacak.
Bugün önemli bir gün olmalı. Bugün çok uzak gördüğün, araya mesafe koyduğun hedefe ya da kişiye ulaşmak için ne yapman gerekiyorsa yapmalısın. Bu konuda hırslanmalısın. Ama bu bir paraysa, maddiyatsa bunu gidip binaenaleyh kendin halletmelisin. Yani bir şeylerin farkına varmalısın. Bir şeyin farkına varmanın zamanın geldiğini söylüyor bakımım. Özellikle falına yansıyan, hissettiğim kadarıyla da pes etmenin eşiğine gelmek üzeresin. Ancak evren pes etmemen gerektiğini, telvelerim seni uyarmam gerektiğini söylüyor. Dikkat et. Özellikle bugün, özellikle bu hafta diyelim. Bazı kararlar verirken biraz zorlan, acele karar verme. Normal şartlarda insanların tepkisinden tedirgin oluyorsan bundan daha fazla ol. Yani ikilemde kal. Nasıl karar vereceğini bir daha düşün, bir daha düşün, bir daha düşün. Bana kalırsa bu konuda kesin bir şey söylemeden önce çok net düşün. Yani diyor ki sonrasında pişman olabilirsin ve e, her şey aslında benim istediğim gibi olsun diyorsan daha da dikkatli olmalısın can dostum. Sihirli anahtarın var. Sihirli anahtar sana e, bu aralar bunaldığın, kendini çaresiz hissettiğin, kafandaki soru işaretleri yüzünden bir takım şeylerin içini yiyerek bitirdiğini görüyorum. Bugünden itibaren hayatındaki bazı olaylara karşı bakış açını değiştireceğini, bu değişiklik yaşadığın şeyleri tekrar gözden geçirmeni sağlayacağını, nihayet senin için önemli şeyler olacağını ve önemli olan şeylerin yavaş yavaş yoluna gireceğini görüyorum. Sen kendine dikkat et, dikkat et ve bunaldığın, çaresiz hissettiğin, kafandaki soru işaretleri yüzünden sıkıntı çektiğin dönem bitecek.
Ben senden biraz daha sabırlı olmanı diliyorum. İnan bana, emeklerin asla boşa gitmeyecek. Yoğun ve yorucu bir dönemden geçiyorsun. Ama yavaş yavaş bu dönemden çıkışın, yani ferahlayacağını söyleyebilirim. Değişime ayak uyduracaksın. Daha iyi olacak. Bu rahatladığın süreçte bana sorarsan kendi düzenini çok daha iyi kurma zamanı geldiğini sen de fark edeceksin. Hayatında maddi manevi her şey iyileşecek. Yani şifalanacaksın. Arınıp temizleneceksin. Ben hafifleme görüyorum. Hafiflemeyle beraber yükseliş. Şükürler olsun dediğin her şeyin şükrünü yaşamalısın, yaşayacaksın da can dostum. Bazı insanların, çevrendekilerin sana karşı bir kini, bir düşmanlık beslediği bir dönemden geçiyorsun. Bu döneme, bu insanlara karşı tedbirli olma zamanı. Özellikle isminin, soy isminin içinde A ve L harfi soyadında geçen kişilere dikkat etmelisin. Bunların kinliği, düşmanlığından kendini korumalısın. Biraz kendinle ilgilen. Kendini çok mu çok ihmal etmişsin. Yani kendini stresten mutlaka arındır. Kendini mutlaka şifalandır. Emin ol, herkes hayatımızdan gider. Vakti saati gelince annemiz babamız da gider. Evlatlarımız da gider. Ve herkes gider, sen kalırsın. Bunu da hiçbir zaman unutma. Onun için kendine dikkat et. Sabrın sonu olumsuzlukların sonu olacak. Yaşadığım bu döngü, yani kısır döngü bitecek. İnşallah önümüzdeki üç aylık süreç önemli bir süreç. Bu üç aylık süreçte kalbindeki yorgunluklar bitecek. Atacaksın. Hayırlı haberlerle hayırlı şeylere başlayacaksın.
Plan yaparken dikkatli. Dikkatli olman gereken bir dönem, çünkü yaşadıklarını ve bu süreçleri gözden kaçırmamalısın. Ve yaptığın planları sil baş, sil baş, yeniden değil. Yaptığın planların arkasında durmalı, doğru adımlar atmalı ve o planlar doğrultusunda ilerleme kaydetmelisin. Para konusunda sıkıntın varsa önce ailen diyor bakımım. Önce ailene danış, para konularında destek ailenden alacaksın. Ama bir ki, birkaç kişi de yakınında var, çevrende var. Onlardan da destek alabilirsin. Güç istiyorsan güç bulacaksın. Mucize istiyorsan, mucize bekliyorsan kudretleneceksin. Hayallerim var, hedeflerim var, bekleyişlerim var ama sonu huzur olacak. Dua ediyorsan, sana dua eden varsa destekler seninle olacak. Ve bol şansım olsun, şansım çok artsın diyorsan mutlaka yıldızını, enerjini yüksek tutacaksın. Eğer sorumluluk bilincini yüksek tutarsan motivasyonun da yüksek olacak. Eğer ki hep pozitif bir yönden bakarsan olmasını istediğin her şey olacak. Yani pozitif enerjileri yayacaksın. Hayattan bekleyip de alamadığın şeyler varsa mutlaka denemelisin. Özellikle sana açılacak bir şans kapın var. Uygun zamanı bekliyor. Ve e, çok istediğin, hayalini kurduğun bir şeyle ilgili bugün için pırpır edecek. Kalbinin hızla çarpmasına neden olacak şeyler yaşayacaksın. İnşallah yolun pırıl pırıl aydınlık ve sonu güzelliklerle biten bir yol, bir gün olacak. Dikkat et. Dikkat et, özellikle renkli bir gün olacak. Dileklerin, hayallerin, kendine güvendiğin, her şeyin kolayca üstesinden geldiğin.
Bu dileklerin senin hakkında kötü dileklerde bulunanlar yüzünden, kötü enerjiler yüzünden olmadığını bilmelisin. Bu insanlardan uzak durmalısın. Özellikle isminde, soy isminde Adana'nın A'sı, Konya'nın K'si olan bir kişi var ki aman dikkat, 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 dikkat dedikodunu yapıyor. Dikkat etmende çok büyük fayda var. Layık olduğun bütün güzellikleri inşallah kucaklayacaksın can dostum. Güzel dualarınla isteklerine, niyetlerine konacaksın. Ben buna talih kuşu başına konacak diyorum. Ama sen maddi manevi kendini güvenceye almalısın. Her sabah mutlu uyanmalı. Adımlarını sağlıklı atmalı. İstediğin her neyse ya da istediğin kimse o kişiyle birlikte olmayı, geçmişin bütün yüklerinden arınmayı, mucizeleri hayatına çekmeyi niyet ederek güne başlamalısın. Niyet uzun geldiyse sadece aldım kabul ettim de yazabilirsin. Seni sevindirecek, sana huzur verecek, kendini değerli, önemli hissettirecek olaylar hayatına gelecek. Beni her şeyin en iyisine, en özeline, en güzeline layığım diyorsan çok şükür oluyor, yaşanacak, yaşayacaksın can dostum. Yani yaşam senden ne aldıysa bırak gitsin. Başaramadın diye sana gülenler varsa bırak gülsün. Bilmiyorlar ki sen ayağa kalkacaksın. Hayatın mucize ötesi kapını aralayacak can dostum. Mucize seni sevgiyle, aşkla kucaklayacak. Sen hazırsan, gerçekten mucizeyi hayatına istiyorsan inanmaktan vazgeçme. Mühürlediğin her mesaj emin ol sana olumlu olarak dönecek. İnşallah güç gelecek ve senin hayatına güç geldiği zaman zor da ama elhamdülillah başardım diyeceksin can dostum.
Enerjin güzel olacak ve enerjin mucizelere tanık olacak. İnan, mucizeleri bekle. Gönlünde ne varsa yorumlara sabitle, hepsi gerçekleşecek. Yani mucize ötesi günler başlayacak can dostum. Ben günün bu özelliğine, bu güzelliğine gününüz aydın olsun diyorum. Sağlığınız yerinde, işleriniz yolunda, zorunuz kolay olsun. Rızkınız da, ömrünüz de bereketli olsun. Yani her şey gönlünüzce olsun. Dikkat ettiğiniz her şey fırsat olarak önünüze geçsin. Bugün sağlığı, huzuru, aşkı, mutluluğu, bolluğu, bereketi seç ve sana gelen tüm güzellikleri sevgiyle kabul et. Yeniden gün aydın, günün aydın olsun. Tekrardan buluşma sürecimiz, akşam bakımımız. Kısmetse on yedi sıfır sıfırda yayındayız. Takipte kalınız. Şimdilik hoşça kalınız.